Rab'dır ağrı dindiren, bu ayları döndüren, büyük sevabı kazanır, yetimi sevindiren.
Cıvıl Cıvıl Ramazan programına hoş geldiniz ekranlarınızın başına. on bir ayın sultanı Ramazan ayımızın yirminci gününden sizlere selam olsun. Çocuklar sizler de buraya hoş geldiniz.
Bulduk.
Maşallah sizlere. Cıvıl cıvılsınız her zaman olduğu gibi. Evet, çocuklarımız da yerlerini almışlar. Öyle güzel davul çaldın ki, sen de manini okudun ki sizleri yakından tanıyayım bakalım. Şöyle kendini tanıtabilir misin kısaca?
Evet, benim ismim İshak. sekize gireceğim ve ikinci sınıfa gidiyorum.
İshak, iyisin.
Hı hı, İyiyim.
Çok güzel. Peki nelerle meşgul oluyorsun?
Sen nasıl?
Neyi çok seviyorsun? Hobilerin nelerdir?
Hobilerim yüzme, okuma ve buz pateni. Bir de futbol.
Oo, değişik buz pateni değişik. İlk defa duyuyorum bir çocuktan. Ne kadar güzel. Peki buz pateni kaymasını biliyor musun? O ayakkabıların üzerinde durmasını biliyor musun?
Biliyorum biraz. Biraz.
Maşallah sana. Aferin. Çok güzel. Peki Ramazan'la aran nasıl?
İyi.
Hiç tuttun mu arkadaşım?
Ne?
Oruç.
<laughs> Bir kez tuttum.
Aferin sana. Tekne orucu mu tuttun?
Efendim?
Tekne orucu yani yarım gün mü tuttun?
Evet.
Zorlandın mı?
Biraz. Hı.
Öyle öyle alışıyoruz değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ama sahura da kalktım.
Sahura da kalktın, onu da yaşadın yani. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Hoşuna gitti mi o sahura kalkmak? Zorlandın mı?
Hı hı. Zorlanmıştım.
<laughs> Öyle mi? Ondan sonra nasıldı? Oturdun böyle uykulu uykulu mu yedin ya da canlı canlı mı?
Hı hı. Uykulu uykulu.
Ama güzel değil mi sahura kalkmak?
Hı hı.
Çünkü sahura kalkmak berekettir. Hadi bakalım diğer arkadaşımıza geçelim. Onu da yakından tanıyalım.
Benim adım Hifanur. Birinci sınıfa gidiyorum. Ramazan oruç tutuyorum. Sahura kalkıyorum.
Maşallah sana. İyi geçiyor yani Ramazan ayı, öyle mi?
Hı hı.
Peki Ramazan ayı gelirken en çok neye sevindin Hifanur?
Her şeye, sahura, her şeye.
Her şeye. Çünkü çok huzur veriyor Ramazan değil mi? Çıkarken de üzülüyoruz biraz. Ama bayram geliyor diye de seviniyoruz, öyle mi? <laughs> Evet. Evet çocuklar, sizler eminim Ramazan programına yabancı değilsiniz. Ne yapıyoruz burada? Birbirlerimizle yarışıyoruz. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Alkış alıyorsunuz buradan, tamam mı? Evet, ben sorumu okuyorum. Sizler sonuna kadar dinliyorsunuz. Butona basıyorsunuz. Ama şıkları da okumam gerekiyor daha öncesi, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman birinci soru geliyor. Güzel takip edelim ki bana yardımcı olun, tamam mı?
Evet, motive etmeyi de ihmal etmiyoruz alkışlarımızla. İlahi kitapların sonuncusu hangisidir? A. İncil, B. Kur'an-ı Kerim, C. Zebur. Hifanur.
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim elbette. Aferin sana. Puanımızı da aldın. Özellikle Ramazan ayında her gün okuyoruz, öyle değil mi Hifanur? Çok güzel. Hadi bakalım ikinci sorumuz gelsin. Zengin Müslümanların her sene mallarının bir kısmını muhtaç kimselere vermelerine ne denir? A. Zekat, B. Borç, C. Hediye.
Ay.
Hifanur.
Zekat.
Zekat elbette, alkışlıyoruz. Aferin sana maşallah. Evet İshak, farkındayım biliyorsun ama biraz geç davranıyorsun, tamam mı? Aferin size. Yani ikiye önde gidiyoruz. Yani ikiye sıfır diyelim, tamam mı? Hadi bakalım geldik üçüncü sorumuza. Namazda kapanması gereken yerleri örtmeye ne denir? A. Niyet, B. Vakit, C. Setri avret. Hifanur önce davrandı.
Setre avret.
Maşallah sana. Evet, alkışlıyoruz. Üç puanımızı da sen aldın Hifanur. Geldik dördüncü sorumuza. Hadi bakalım. Hangi? Hmm, hangisi acaba namazı bozar? Hadi bakalım, sorumuz öyleymiş. A. Bir şey yemek mi orucu namazı bozar? B. Nefes almak mı? C. Hapşırmak mı? İshak mı? Hifanur mu arkadaşlar? Şimdi ikisi aynı anda bastı sanki.
İshak.
Galiba İshak bastı. İshak, cevaplayabilirsin.
Ee, hapşurmak.
Namaz kılarken arkadaşım.
Ee, namaz kılarken.
Namaz kılarken böyle hapçı yaparsak acaba namazımız bozulur mu?
Bozulmaz.
Bozulmaz.
Bir söyleyebilir misin?
Tabii ki. O zaman bir kere daha okuyorum.
Ben de unuttum.
Tamam mı? A. Bir şey yemek. B. Nefes almak. C. Hapşırmak.
İshak.
İshak.
Yemek yemek.
Elbette ki yemek yemek değil mi? Alkışlıyoruz. Üç puanımızı Hifanur aldı. Bir puanımızı da İshak aldı. Hadi bakalım son sorumuz geliyor. Son sorumuz geliyor. Dinliyoruz. Hangisi peygamberimizin sünnetlerindendir? A. Çok uyumak. B. Suyu oturarak ve üç yudumda içmek. C. Çok yemek yemek. İshak.
O suyu oturup ve üç yudumda içmek.
Elbette ki arkadaşım, maşallah sana. Ne yaptık Hifa? Ne yaptık Hifanur? üç puanımızı aldı. İshak da iki puanımızı aldı. Çok güzel yarıştınız çocuklar. Oyunumuz bitti, değil mi? Ama üzülmüyoruz çünkü oyunumuz ne yapıyoruz? Nasıl devam ediyoruz? Ağacımızı yeşillendirerek. Hadi hep birlikte ortada buluşalım bakalım. Gelin.
Evet, geldik esmalarla ağacımızı yeşillendirmeye. Hadi bakalım İshak, bir esma da sen çek. Canlı canlı oku arkadaşım.
Her işi birbirine denk yapan.
El Muksit, çok güzel, al bakalım.
El Bedi, eşsiz yaratan.
El Bedi, eşsiz yaratan Rabbimiz var. Ben de alıyorum hemen bir tane. El Müzil, dilediğini zillete düşüren. Hadi bakalım ağacımıza doğru gidiyoruz. Evet, geldik Esmaül Hüsna ağacımıza. Bakın ne kadar güzel yeşillenmiş, esmalarla donatılmış. Hadi gelin birer yaprak da biz asalım çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz Hifanur?
Em, hediye kısmına.
Tabii ki, hadi gelin bakalım. Evet, çocuklarımız geldiler, en güzel şekilde yarıştılar. Dolayısıyla en güzel hediyeleri de kaptılar. Şu şekilde takdim etmek istiyorum onlara. İshak, hoş geldin tekrardan. Ayağına yüreğine sağlık arkadaşım.
Teşekkürler.
Güzel günle, günlerde kullan, tamam mı? Hifanur, bu da senin için. Renk kattın.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum tekrardan katıldığın için. Ama bizler maalesef programımızın yine sonuna geldik. Kukla bölümüne geldik ama onu izlemeye devam edebiliriz. Ama daha öncesi gelin bakalım buraya yanıma doğru. Şöyle bir el sallayabiliriz. Evet, ne yapıyoruz? Sizlere şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hareket, bereket, hareket, bereket, hareket.
Sultan, sen ne söylüyorsun orada bakalım kardeşim?
Ah efendim abi. Ee, hareket, bereket, hareket, bereket.
Peki nereden duydun bunu kardeşim?
Ee, Ayşe teyze söyledi bana geçen gün. Ee, bereket, hareket, hareket, bereket dedi bana.
Allah Allah. Peki kardeşim, sen bereket kelimesinin ne anlamına geldiğini biliyor musun?
Ee, yo bilmiyorum abi ama çok hoşuma gitti. Hareket, bereket. Çok güzel.
<laughs> Evet kardeşim, bereket bolluk demektir. Yani Allahü Teala'nın çoğaltması, yani iki kişinin yemeği bazen dört kişiye bile yetebilmesi veya Allah'ın yağmuru bize yağdırması da bir berekettir. Bize ve bitkilerimize su göndermiş oluyor böylelikle.
Aa öyle mi? Ben kaç gündür hep bunu söylüyorum aslında. Hareket, bereket diyorum ama bilmiyordum anlamının bu olduğunu abi.
Hatta Peygamberimiz Buyurmuş ki yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkadığımız takdirde yemeğimiz de bereketli olur. Tabii ki en önemlisi besmeleyi çekmeyi unutmuyoruz kardeşim. Hadi sen o zaman biraz önce hareket et ve sahura oturalım. Böylelikle sahur vaktinin bereketini de kaçırmayalım.
Anlaştık abi. Ben o zaman gideyim ellerimi yıkayayım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hareket, bereket.
Bereket.
Hareket, bereket.